Şöyle benden başla. Kolumuzdan başla. <laughs> Hepsinden başla. Evet. Sevgili arkadaşlar. Ben Özgür Usta. Kardeşiniz. İzolasyon videoları, su yalıtım videoları, ısı yalıtım videoları, rotopet ile ilgili ve her konuda bazen macera konularını çekiyoruz. Sizler artık dost olduk, kardeş olduk, tanış olduk. Sık sık videolar paylaşıyoruz. Kameraman bu arada görsellere takıldı kaldı. Hazır Özgür Usta konuşurken ben de bunları vereyim dedim. Arkadaşlar videomuzun konusu e, gene tanıtım videosu olacak. Tanıtım içeriği. Daha önceden başka malzemenin tanıtımını yapmıştım. İzleyen kardeşlerim izlesin. Tanıtım videoları başlığı altında videolarım var. Burada arkadaşlar çok işimize yarayacak bir ürünü sizlerle tanıtmak istiyorum. Aslında kendim için aldım. Almışken de baştan açarken dedim şöyle kardeşlerime tanıtayım. Herkes görsün, isteyenler alsın. Ben bunu otuz bir Aralık'tan birkaç gün önce aldım. Zamdan faydalan etkilenmemek için. Arkadaşlar basınçlı e, yıkama malzemesi, şarjlı, basınçlı, oto yıkama, bahçe yıkama, teraslarda su yalıtım anlamında ter-, zeminin daha önce temizlenmesinde, balkonların yıkanması, her yerde kullanabileceğiniz malzeme. Bir yıkama malzemesi, yıkama robotu. Aslında basınçlı, şarjlı yıkama tabancası. Şöyle hemen açıyorum sizin gözünüzün önünde. Kargosu şöyle paketlemişler, güzel. Naylonu da koymuşlar. Balon naylonla güzel geldi, sağlam geldi. Arkadaşlar ee, şarjlı yıkama tabancası. Kutumuz böyle. Üzerinde ee, marka yazmıyor. Açıyorum şöyle. Doğru mu açtım bilmiyorum. Evet, şöyle, şöyle açayım. Evet, böyle daha iyi. beş metre hortumu. iki adet. Şunları mısın oğlum? iki adet adap e, şarj aküsü.
Batarya.
iki adet aküsü arkadaşlar. Yedek akü bir tanesi. Güzel. Şöyle kendi tüpü. İstersen, istemezsen direktman hortumu takabiliyorsun. Tabancanın ucu ve ana gövde. Tabancanın ana gövdesi. Altına aküsünü taktığımız kısım. Şöyle tersten takılıyor. Evet.
Hava çekiyor ve hava üflüyor. Olayı aslında aldığı suyu püskürtmesi. Şunu şöyle koyalım. Tabancasının ucu. Buradan ayarlarıyla farklı dozajlarda atım yapıyor. Şarj soketi. Bu e, pis sulara soktuğumuzda şunun ucuna takılıyor. Pis suları derelerde de kullanabiliriz. Arabamızın içine koyarız. Bir dereye gittik. Çamurlu su, bulanık su takarız. Bu filtresi pis suyun içine tıkamasın diye filtresi. Bu hortumun ucuna takabileceğimiz, takacağımız aparatı. Bunlar da meme uçları farklı ebatlarda. Bir tane şarjlı araç yıkama tabancası. Kullanma kılavuzu. Türkçe yazılmış. Ee, aldım size iki sene garantili yazıyor ama garanti ne kadardır bilmiyorum. Fiyatına gelelim. Ben e, bin iki yüz lira bandında aldım. Ee, farklı markalar var. Üzerinde gördüğünüz gibi çok da böyle marka falan yazmıyor. Çin malı. Ekonomik bir ürün. Bunun bin iki yüzden başlayıp üç bin liraya kadar, üç bin beş yüze kadar farklı fiyatları var. Ee, on iki voltluk brand marka degatto yazıyor. Markası degatto. Made in P R C Çin malı. Ee, eğer iş görürse müthiş olacak. Birazdan e, deneme videosunda da geçeceğiz. Bakalım ne kadar iş görüyor, onu da beraber göreceğiz. Öncesinde aparatın altına hortumumuzu geçirdik. Onu oraya sıkıyoruz. Bu kırmızı aparatta tabancamızın şu girişini takıyoruz. Bas şekli. Şöyle klipsli. Oraya bir sıksın. Bu kısım zorlamayla girmiyor. Klipsli. İyice oturduğundan emin olun. Ondan sonra hemen deneme videosuna geçeceğiz. Bakalım denildiği kadar sekiz metre falan püskürtüyor mu, atıyor mu suyu? Ne kadar basınç var? Onları beraber bir görelim.
Yalnız bunun burada başka bir şey yok mu? Bu mu basıncı tut. Gerçi burada basınç yok. Burada var değil mi?
Yani şu bir iki tane daha aparat var ama onlar ne işe yarıyor? Muhtemelen tabancanın ucu bunlarda. Şunun ucu muhtemelen. Şuraya mı girecek? Onlar da muhtemelen. Klipsi mi acaba da çek taklı mı? Heh, çek taklı. Evet, o da onun tabancası. Evet. Orası aynı klipsli. Onu da öyle takıyoruz. İki tane uç var. Biri daha düz. Birinin ağzı yatay.
Evet. O da düz fışkırtıyor. Bunun ağzı daha biraz daha geniş.
Ondan ancak bahçe sularız.
Bakacağız bakalım. Bahçe mi sularız, izolasyon yaparız. Ne işe yarar? Beraber test edeceğiz. Şöyle de bu kısım arkadaşlar içinde deterjan koyup köpük atsın diye de bir aparatmış. Anladığımız kadarıyla kardeşimiz gösterdi. Evet, takılıyor. İsterseniz bunun ucuna da bunu veyahut da bu giriyor mu? Giriyor muhtemelen. Veyahut da o şekilde fırlatıyor. Önce bir köpük püskürtmesi yapabilir muhtemel. O giriyor mudur, girmiyor mudur? Demek önce bir köpüklü ilaç püskürtmek için böyle. Onu çıkartalım, ondan sonra bakalım. Evet, şöyle uzun beş metreye yakın kablosu var. Arkadaşlar bunun güzel tarafı herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Suyu bir yere takmaya ihtiyacımız yok. Hemen sayar. İstediğiniz yere takıyorsunuz. İster dereye salıyorsunuz. İsterseniz suyun içine. Ondan sonra yapmamız gereken basmak. Bakalım basınca ne olacak? Bir görelim. İslam hocam sen şöyle basıver. Arkadaşlar biz biraz yanlış yapıyormuşuz. Tam oturtmadığımız için püskürtmüyormuş.
Şöyle yapıyoruz.
Evet, tam oturmuyorduk.
Bu
Tam oturması gerekiyor. Çek şunu çek. Klips çek. Heh.
Hı.
Hava alınca tam püskürtmüyordu. Suyu çekmiyordu. Şimdi daha güzel olacak inşallah. Basma hocam. Arkadaşlar umarım faydası olmuştur ee, bu ürünün. Evet, pratik bir ürün. Bazı arkadaşlar e, bunu e, ağaç ilaçlamada falan kullanabilir miyiz diye düşünmüşler. Arkadaşlar çok daha yukarı atmıyor. Ee, böyle yani en fazla iki üç metre, üç metreye kadar diyelim. üç metreye kadar ilaç atıyor. Bir de kalın ürünleri muhtemelen püskürtmez. E, hafif e, su gibi ince ürünleri ancak püskürtür. Çok böyle ilaç ilaç atacağınız zaman muhtemelen püskürtmeyebilir. Ucunu takmadığımız zaman tabi atmıyor da böyle. Ucunu taktığımız zaman burası klipsi gene. Evet, bu şekilde. Bu şekilde püskürtme yapıyor.
İlaçlama olur ama.
Yani ilaçlama bilmiyorum. Yani sulu ilaç, yani zehir ilaçlaması yapılır ama böyle göz taşı atılmaz.
Ufak çapta.
O şekilde. Bir de e, su yalıtım malzemesi püskürtülebilir. O anlamda kullanılabilir. E, benim videolarımda görüyorsunuz e, tuğlanın içinde su yalıtım malzemesi püskürtme anlamında kullanılabilir muhtemelen. Öyle kullanılabilir. E, tavsiye eder miyim? E, bilmiyorum. Daha iyilerini kullanabilirsiniz. Daha iyilerini alabilirsiniz. Tavsiyem e, daha iyi, daha kalite marka ürünleri almak olacaktır. Bu da böyle bir üründü. Arkadaşlar bu makineyi iş bitiminde muhakkak basıyoruz. İçindeki suyu bitiriyoruz. Makinenin içinde su kalmamasına dikkat edin.
İyice boşaltıyorum. Gelelim şöyle bir yorumlarımıza. bin iki yüz liralık makine. E, amperi çok kuvvetli değil, motoru çok kuvvetli değil. İnternette Bosch marka veya daha başka e, marka ürünler var. E, tabii ki malzeme kalitesi de anlaşılıyor. Plastik gibi, oyuncak gibi malzeme. bin iki yüz liraya bu kadar. E, ustalar bunu duvarların içinde e, B S Shield, Lifos gibi malzeme püskürtme anlamında, izolasyon malzemesi püskürtme anlamında kullanabilirler. İzolasyon öncesinde su, zemini temizleme anlamında kullanabiliriz. Çatı derelerini, seramiklerin üzerinde temizleme anlamında kullanabiliriz. Çok basınçlı mı? Değil. Tavsiye eder miyim? Ee, çok böyle basınçlı püskürtme makinesi istiyorsanız tavsiye etmem. Çok kuvvetli basıncı yok. Ama pratik anlamda böyle arabamı yıkayayım falan, nereden su çekeyim, arabamı yıkayayım istiyorsanız arkadaşlar iş görür. Ağaçlarımı ilaçlayayım mı işinizi görmez. Ee, malzeme kalitesi çok iyi değil. Püskürtme mesafesi çok ileri değil. üç dört metre en fazla atıyor. Ee, takdiri sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Bu ürün e, degatto marka bir ürün. Çin malı. Bunun iyileri tabii ki var. Fiyatları da yükseliyor. Ee, imkanı olanlar iyi makine alırsa arkadaşlar başarı sağlar ve istediği verimi alır. Bu böyle e, diğer Hilti gibi, ekonomik Hiltiler gibi, ekonomik matkaplar gibi motoru, amperi düşük, deviri düşük bir makine.